Arkadaşlar bugün Minecraft'ta seçenek ekleyeceğiz. Seçeneklerden çıkanı Minecraft'ta yapmadan bu oyundan çıkmıyoruz kardeş. <laughs> Seçenek ekleyelim. Ne ekleyelim? Elmas. Çimene dokunma. Sonra ağaç kesme. Yok olmaz. Oyundaki amaç arkadaşlar elmas bulma. Fakat bunu buradaki şeylerden biri çıkarak yani mesela çime dokunma yazı çıktı ya. Çimene dokunmadan yapacağız. Şimdi ne ekleyelim? Aklıma gelmiyor. Taşa değme de olmaz. Yani çok zor. Ne yesem diyor. Zengin bebesi değil ulan. Elmas bul. Gördüm. Evet arkadaşlar. Ben ekleyip geliyorum. Siz bekleyin iki dakika. Evet arkadaşlar 10 tane seçenek ekledim. Hepsi birbirinden garip. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Mesela diyor ya, hile aç ardından tekrar çevir. Hile aç. Bir Minecraft'ta bir tane kolay oyunu kolaylaştıran hile açacağım. Sonra tekrar çevireceğim. Tek biyomu açacağım. Sonra tekrar çevireceğim yani. Söyleyeyim. Burada 3 kere tekrar çevirme hakkı. Bir tane daha ekleyeyim mi? Ekledim. Çeviriyoruz. Ne geliyor? Gördüğün her madeni al. Evet, gördüğümüz her madeni alacağız. İkincisi dostum mükemmel. Tamam. Üçüncüsü ben bunu niye biliyorum? Tamam tekrar. Hile aç ardından tekrar çevir. Tamamdır. Bir tane 31 yazılı şeyimiz var. Bir de hile açacağız arkadaşlar. <clears throat> Ha.
Ben köylü sesi yapmaya çalışırken bambaşka sesler çıkartabiliyorum. Domuz sesi bile çıkartırım köylü sesi yaparım. Olur öyle şey. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, bir şey ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an evet. Bir tane sayı seçeneği gelmişti ya, söylemiyorum. O yüzden karakterimi sürpriz yaptım. Evet, karakterimi <laughs> çok güzel bir şey yaptım. Bu değil, bu söyleyeyim. Bu değil. Ama güzel olurdu bunu yapsam. Gidelim. Bir dakika, biz bir hile açıp tekrar çevirecektik. Ama neyse, boş ver. Üşendim. Göstereyim burada karakterim yok. O ya İlk olarak kolaylık normal kalsın. Hile aç demiştik. İki hile açalım. <laughs> Tek biyom. Yok, kapattım ya. Hile biliyor o zaman. Şimdi özelleştir. Ha. Dahası oyun kuralları. Buradan açacağız hileyi. Uyuma yüzdesi 100. Yeniden canlanma yeri çevresi. Seyircilerin arazi oluşturmalarına tabi. Bak bunu açalım. En çok sevdiğim karışmasın diye bir A daha koydum. Başlıyoruz arkadaşlar. Arazi yükleniyor arkadaşlar. Karakterim <laughs> Waffle. Ama pancake. Ama pancake. Gulu gulu gulu. Neyse. Şimdi bize gördüğün her hayvanı öldür mü gelmişti? Gelmiş miydi? Köyle başladık. Öyleyse direkt başlayalım. Ben koyunu mu dövdüm az önce? Boksçu bile şu cücüğü dövmeyeyim ya. Cücüksün sen.
Evet, bir tek kaldı. Aga be. Köye gidiyoruz. Köye gidiyoruz. Bu arada sadece o hayvanlar da gerçek. Allah. Evet arkadaşlar, köyü bulduk mu? Köyü işgal edeceğiz. Evet. Ben şu an yün buluyorum. Aa. Ekmek işte alırım. Birkaç ekmek. Şunu da alıyorum. Aldım. Kaç. Arkadaşlar burada neyse. Ulan kardeş ben hiçbir şey yapmadım. İnandı. La inandı. Oo, bu fırın bize lazım olacak. Sen ne yapıyorsun dayı orada? Bu ne? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyor bu? 24 5 var bende. 56. Ne diyor? 30 tane verirsen kitabına büyü yaparım diyor. Nasıl bir şey lan? Yeah, geziyoruz arkadaşlar. Burayı sömürebileceğimizce sömüreceğiz. Biz milyonca sömüreceğiz. Ayuu. Selam. O 6 ekmek. Dayı. Yatak lazım olur. Evet arkadaşlar, direkt köyle başladık yani. Saçma oldu. Böyle güzel geldi. Bu ne? Burası artık benim evim. Kaydedelim şöyle. Yeniden canlanma noktasını ayarladık. Ortaya bir sandık. Şunu da dızladığımız şeyi koyalım. Şimdi odun toplamaya gelelim.
Kazamıyorum. 4 tane aldım. Adamlardan eşya dızlarsın, ben ev dızladım. Yok böyle bir şey. War. Ne yaptık? Bakalım, tamam. Ekle. 4 çubuk. Çubuk. Hı, bu tahta kazma. Allah. <laughs> Taş devrine geldik. Allah Allah. Valla. Valla valla. Evet arkadaşlar, evime izinsiz gireni pataklarım. Evimden. Git evimden. Gitsene evimden. Eve giriyor ya. <laughs> Git Allah'ım belası. Bak şöyle geliyor. Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Yılmaz. <laughs> Gitsene İbrahim Yılmaz. Şerefsiz İbrahim. Ne yapıyorsun dayı? Gitsene. Yok git şuraya. Yine geliyor, yine geliyor. Bilirim ben. Gitsene İbrahim Yılmaz adlı kişi. Hadi gel yine gör bak. Bir göreyim. Bak yine geliyor. Ne yapıyor? Bak geç. O zümrüt verdi. Gel lan buraya.
7. Cidden. Öl. Geber. Bebiş. Evet arkadaşlar, adamı öldürdük. Kendi öldü, ben bir şey yapmadım. Her neyse. Hangi evde ya bir tane ocak vardı. Maden hızlı eritiyor. Heh. Evet aldık. Bir dakika. 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10. Aynen 11. 12 olmadı. Dayan. Aa bir dakika. Bir dakika. Demirci varsa altını veya demiri de vardır. Aha. Tamamdır o. Bulduk arkadaşlar. İki tane elmas. Şapşik. Evet arkadaşlar, elmas bulduk. Oyun bitti mi şimdi? Evet oyunu bitirdik. İstemeden bitirdim. Özür dilerim. <laughs> Bir dakika, ne ara bitirdim ben? İsteme, bu sayılmasa mı? Zortingen olduk arkadaşlar. Elmas buldum. Başardım. Bir dakika. Özür dilerim. Hı, sen nesin? Bir zümrüt karşında 6 ekmek veriyorsun. Bana ne arkadaşlar, ben oyunu bitirdim. <laughs> İkinci bölüm olacak, bunu da saymayalım bence. Saysak mı? Size bağlı, yorumlarda yazın. Bay bay arkadaşlar. Oh yeah.